Güç durumlarla karşılaşabilir insan. Önemli olan senin bu güç durumları nasıl karşıladığındır. Ve belki de en önemlisi güç durumlar dediğin şeylerin ne olduğunu bilmendir. Karnı tok, ayakları sıcak, başının üstünde bir çatı, canı sağ olduğu ve şiddete maruz kalmadığı halde güç zamanlardan geçiyorum diyerek bir şeylerden, birilerinden şikayet ediyorsa bu o kişiye rahatın battığını gösterir. Yiyeceksiz kalmak, güvende hissederek başını yastığa koyamamak, dövülüp sövülmek, hastalık gerçek sorunlardır. Geri kalanı şayet gönüllüyse insan zaman içerisinde yola sokabileceği teferruatlardır. Herkesin hayatında kaldırmakta zorlandığı, değiştirmek istediği, başka türlü olsun istediği durumlar, çatışmaya düştüğü birileri vardır. Önemli olan kişinin durum ve tutumlara karşı sergilediği tavırdır. Bu tavrı kişinin duyguları belirler. Duyguları oluşturan ise düşünceleridir. Herkes düşündüğü gibi davranır, konuşur, hareket eder. Nefret ve kıskançlık dolu birinin gözünde sevgi dolu bakış belirmez. Dilinden tatlı söz dökülmez. Gerçekten iyi niyetli birinin gözünde hesap göremezsin. Ağzından kem söz çıkmaz. Canının sağlığını, temel ihtiyaçlarını karşılayabilme halini her an şükretmek için sebep, fırsat olarak gör. Geriye kalan ve büyük görünen sorunları bile pürüz olarak kabul et. O zaman işler kolaylaşır. Unutma ki her pürüzün bir törpüsü vardır. Yeter ki onu arayıp bulmaya cesaretimiz olsun. Tek yapman gereken gerçek sorunlarla sunni sorunları ayırmayı bilmendir. Ve tüm bu yaşananların sen hayatta olduğun için olduğunu bilmendir. Sen olmadığında bu sorunlar olsa bile senin için değildir artık bu sorunlar.